Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte WhatsApp kernel otuz iki nokta D L L hatası nasıl çözümlenir sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen videomuza sizlerle birlikte başlayalım. Aktarımı sizlere detaylı olarak gerçekleştirelim. Kernel otuz iki nokta D L L dosyasına ulaşıldığında giriş noktası bulunamadığı hatası alınıyorsa bu durum dosyanın zarar gördüğü anlamına gelmektedir. Bu dosya işletim sistemi otuz iki bit ya da altmış dört bit fark etmeksizin sistem dosyası içerisinde yer almaktadır. Ancak bir program yüklendiği zaman bahsedilen dosya zarar görebilmektedir. Eğer bu dosyayı, e, bu hatadan kurtulmak istiyorsanız bu dosyayı tamamen silin. E, cihazınızdan, laptop ya da masaüstünüzden, bilgisayarınızdan yani. Sonra internetten yükleyin ve bunun kurulumunu gerçekleştirip WhatsApp'taki bu hatadan da rahatlıkla kurtulabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.